Evet arkadaşlar, bugün sizlerle saf gümüş Leon alacağız. Param gördüğünüz üzere 10.807 lira şu anda. Kostümler kısmından buradan saf gümüş Leon arkadaşlar. Kulübü göstereyim öncelikle arkadaşlar. Kulübümüz 34 kişiye düştü. Yusuf abla 7777 çıktı. Yani çoğu kişi çıktı. Bayağı kişi vardı. Niye çıktılar anlamadım ama şu an bayağı düştük. <laughs> Sinirlenme emojilerini gösterdiler. Evet arkadaşlar, şimdi saf gümüş Leon alıyoruz. Alıyoruz. Önce bir deneyelim saf gümüş Leon'u ya da deneyelim nasıl mermileri, sıkışı falan nasıl bir şeymiş bir göreyim. Daha önce çok az denemiştim, hatta denememiştim galiba. Bir ulti doldurayım, sonra alalım artık. Yani fazla bir değişik bir yanı yok. Ama saf gümüş, yani güzel bir kostüm. Şurada duralım. Şimdi alıyorum arkadaşlar. Tıkladım. Geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi saf gümüş Leon'u aldım. Saf gümüş Leon. Bu boyu biraz küçük gibi geldi böyle bakınca. Bunlara bakınca biraz daha büyük. Hemen buradan saf gümüş Leon seçelim. Leon'un nerede? Ne yazdılar? Göster. Şimdi hemen bir maç atalım ya da ben kendim bir yer oynayayım. Şimdi bir çıkıyorum takımdan. Bir alttaki hesaplaşmada 600 kupa Leon ama oynayayım yine de. İnşallah kazanırız. 600 kupa Leon'la zor kazandım ama. Hadi. Başladık. Biraz da saf gümüş kostüm oldu. Bu yani para bayağı <laughs> gitti saf gümüş Leon'a ama yani güzel gözüken bir kostüm. Ama çok masraflı, yani 110.000 lira pahalı bir kostüm. Birazcık içimde saklanalım. Arkadaşlar taktik böyle, yani böyle oynayın bence. Son yani 7 kişi kalınca falan dışarı çıkın. Yoksa siz ölürsünüz. Yani sizi gören biri olursa zaten işiniz zor. Önce bir klon basalım bir kere. Klona basınca kendi yerinizi de belli ediyorsunuz arkadaşlar. Şurada biri yok muydu az önce? Gitmiş.
Böyle 7 kişi kaldı. Şöyle birazcık sıkalım. Crow'la anlaşmalı gibi sıktık. Ulti doldurabilirsem. Şöyle 5 kişi kaldı arkadaşlar. İlla ki kupa geldi artık. Aksesuar attı az önce galiba. Evet, şu an 4 kupa geldi. Yüksek kupa <laughs> ne yaptı Crow? Crow ne yaptı öyle gerçekten? Alamadık. <laughs> Crow da değişik bir hareket yaptı, anlamadım. Bir kere de dostluk maçı oynayalım. Ben bir dostluk maçı odası kurayım. Rahatsız etme yok değil mi? Evet. Buradan katılsınlar. Bakayım haritalarıma. Böyle gerçek futbol diye bir harita yapmıştım. Bir kere deneyelim. Ben tek başıma bir kere oynayayım. Basın hemen. Ben hazır. Evet arkadaşlar, şimdi bastılar. Biz de oynuyoruz. Max orada şey oldu. Kaleci. Ben de <laughs> Max dışarıya çıkmış ve rahat bir gol. Max hata yapmasaydı yemezlerdi ama Max orada hata yaptı. Kaleden dışarıya çıktı. Ve ben öldüm. Atabilirler ama ne yapalım? Aha. Ben çok güzel bir şey olurdu. Tutsaydım. Şöyle atalım. Girmedi ama gene de bayağı şey oldu. Şimdi ben doğacağım zaten. Hemen. Ne? Ya girmesin ama artık. Neyse. Şimdi saf gümüş Leon <laughs> üzüldü. Şimdi bir kere de ben tek başıma oynayayım. Rahatsız etmeyi açalım. Buradan dostluk maçı. Böyle tek ada işgalinde bir kere oynayalım. Saf Gümüş Leon sevdiğim bir karakter. Leon zaten güçlü bir karakter. Yani en iyi efsanevilerden biri. Sandy ikinci gibi. Yani bana göre Sandy ikinci. Çünkü Sandy bayağı geniş, yani Poco gibi geniş bir alanı var. Ama güçlü vuruyor.
Rosa aldı mı? Alamadı. Bu kadar da kötü oynamamalıydı Rosa. İyi adaş <laughs> Neşeli mi koymuşlar? Ama Shelly de konmaz ya. Buranın en güçlü karakterini alıp koymuşlar. Şu an çimdeyim, o yüzden klon basıyorum sürekli. Gel görünür olalım. Şuradan nereye girsem? Burada biri var mı? Şurada duralım. Şurada birine mi vurduk? Yok, vurmamışız. Şunu da keselim. İlk önce Searcher oynayayım. Öleceğim zaten. İkinci iyi oynadığım karakterlerden biri de Surge. Colette'i hiç sevmedim. <laughs> 127 kupada. Bir iki elde Colette oynayalım arkadaşlar. Colette'den başka düşük kupalı karakterim var mı? Bakalım. En düşük karakter Mr. P Colette'den sonra. Gale'ı falan öbür hesaplarda iyi kasıyorum. Ama kendi hesabımda aksesuarı falan yok. O yüzden hiç kasamadım. Şimdi şöyle Colette oynayalım. Colette bu haritada olmaz. Arkadaşlar bu haritada Surge oynanır. Başka bir de Edgar birazcık oynanır ama Edgar fazla önermiyorum. Yani oynayabileceğiniz karakter Shelly de fazla oynanmaz. Yani uzaktan sıkan Colt gibi karakterler seçmelisiniz arkadaşlar. Bo olur. Uzaktan vuruş olduğu için bu haritada yakından fazla şey yapan yok. 96. Öyle. İlk ultisini bana attı. Öbürlerini atacak gibi gösterdi. Ama bana attı. Colette'le ulti kullanmıyorum çünkü ultiyi hiç beceremedim. Yani Colette'le ulti hiç uymuyor. Colette'in ultisi hiç güçlü değil. Kulüpte de arkadaşlar A.E stars yazınca direkt çıkıyor. A nokta E S T. Yok, ben yanlış yazdım. S neresini yanlış yazdım? A S T. A nokta E stars. Arkadaşlar E'yi de büyük yazmanız lazım.
Yok gene yanlış yazdım. Stars. Neyse. Arkadaşlar böyle kulüp ne oldu? Kulüp 100.000 kupa, önceden 150.000 kupaya ulaştık. Sonra Yusuf Abbey 1777. Sonra Aslı zaten küçük az bir kupası vardı ama şu Baba Konda yüksek kupalıydı. Bunlar yani iyilerdi ama çıktılar. Ömür Baba da güzeldi. Yani birazcık durdu Ömür Baba. Sonra arkadaşlar bir kere de başka hangi karakterle oynayabilirim? Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar bu videoya 12 like gelirse böyle kostüm alma videoları devamı gelir. Görüşürüz. Bye.